Paralelkenarın alanı. Paralelkenarın alanı ile ilgili soruların çözümüne devam ediyoruz. Birinci sorumuz, yandaki ABCD paralel kenarın bir kenarı 5 birim ve bu kenara ait yüksekliği 3 birimdir. ABCD paralel kenarının alanı kaç birim karedir? Alan eşittir A çarpı HA. Alan eşittir 3 birim çarpı 5 birim. Alan eşittir 15 birim kare olur. 15'i Ceyhan'da işaretliyorum. Dördüncü soru, yandaki ABCD paralel kenarının kenar uzunlukları birim cinsinden verilmiştir. ABCD paralel kenarın alanı kaç birim karedir? Alan eşittir diyoruz. A çarpı H. Alan eşittir. A'yı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. 7 çarpı yüksekliğine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Çarpı 5. Alan eşittir 35 birim kare yapar. 35'i de Adana'da işaretliyor. İkinci sorumuz, yandaki ABCD paralel kenarının kenar uzunlukları birim cinsinden verilmiştir. ABCD paralel kenarının alanı kaç birim karedir? Yine alan eşittir A çarpı A kenarına ait yükseklik. A kenarına bakıyoruz. Şöyle sayıyorum burayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim burası. Alan eşittir 6 çarpı yüksekliğine bakıyoruz. 1, 2, 3, 4 birim. Yükseklikte 4 birim. Alan eşittir 6 kere 4 24 birim kare. 24 birim kareyi Denizli'de işaretliyorum. Beşinci soru. Yandaki ABCD paralel kenarında AH 4 cm, HB 16 cm ve yüksekliği DH 15 cm olarak veriliyor. Bu paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir? Alan çarpı alan eşittir kenar çarpı yükseklik. Alan eşittir kenarı 4, 16'da burayı toplarsam 20 yapar. 20 çarpı yükseklik 15, alan eşittir 300 santimetre kare yapar. 300 santimetre kareyi Ceyhan'da işaretliyorum.
Üçüncü sorumuz, yandaki ABCD paralel kenarının kenar uzunlukları birim cinsinden verilmiştir. ABCD paralel kenarının alanı kaç santimetre karedir? Kaç birim karedir? Alan eşittir. Bir kenar ve bu kenara ait yükseklik çarpılır. Kenara bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 birim burası. Alan eşittir. 5 çarpı diyorum. Yükseklik 1, 2, 3, 4 birim burası. 5 çarpı 4 alan eşittir. 20 birim kare yapar. 20 birim kareyi Bursa'da işaretliyorum. Altıncı sorumuz, yandaki ABCD paralel kenarının DH kenarı 24 cm, HC kenarı 6 cm ve yüksekliği BH 25 cm olarak veriliyor. Bu paralel kenar alanı kaç santimetre karedir? Bir kenar ve bu kenara ait yükseklik çarpılır. Şimdi kenar bu 24, 6 daha 30 yapar. 30 çarpı yükseklik 25. Alan eşittir 750 birim santimetre kare. 750'yi Bursa'da işaretliyorum. Yedinci sorumuz. Yandaki ABCD paralel kenarında AB uzunluğu 48 cm, BC uzunluğu 24 cm, DF uzunluğu 42 cm olduğuna göre DE uzunluğu kaç santimetredir? Alan eşittir. A çarpı HA, o da eşittir B çarpı HB. Buradan da 48 çarpı HA, o da eşittir 42 çarpı 24. 24'e bölersem 2, 2 çarpı HA eşittir 42. HA eşittir 42'yi 2'ye bölersem 21 santimetre. 21 santimetreyi Bursa'da işaretliyorum. 10. sorumuz, yandaki ABCD paralel kenarında BC eşittir 54 santimetre, DF eşittir 36 santimetre, DE eşittir 27 santimetre olduğuna göre AB kaç santimetredir? Alan eşittir A çarpı HA, o da eşittir B çarpı HB. Buradan 54 çarpı 36 eşittir A çarpı 27. 27'ye bölersem burası 2. 2 çarpı 36 eşittir A. 72 eşittir A. A'nın alacağı değer 72 santimetre. 72 santimetreyi Adana'da işaretliyorum.
8. sorumuz yandaki ABCD paralel kenarında AB eşittir 48, BC eşittir 36, DE eşittir 18 santimetre olduğuna göre DF kaç santimetredir? Şimdi alan eşittir bir kenar ve bu kenara ait yükseklik çarpıldı. Bir kenar ve bu kenara ait yükseklik çarpıldı. Şimdi 48 çarpı 18 eşittir 36 çarpı HB. 18'e bölersek 1, 18'e bölersek 2. 48 eşittir 2 çarpı HB. Buradan da HB eşittir 48'i 2'ye bölersek 24 santimetre yapar. 24'ü Denizli'de işaretliyorum. 11. soru yandaki ABCD paralel kenarının BC kenarı 24 santimetre, DF kenarı 45 santimetre olduğuna göre ABCD paralel kenarının alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir B çarpı HB. Buradan da alan eşittir 45 çarpı 24. 24 ile 45'i çarpıyorum. 4 kere 5 20, 4 kere 4 16, 18, 90 yapar. 0, 8, 1, 9 da 10. 1080 santimetre karedir. 1080'i Bursa'da işaretliyorum. 9. sorumuz yandaki ABCD paralel kenarında AB eşittir 64 santimetre, DF eşittir 32 santimetre, DE eşittir 21 santimetre olduğuna göre BC kaç santimetredir? Alan eşittir A çarpı HA, o da eşittir B çarpı HB. Buradan 64 çarpı 21 eşittir 32 çarpı B. 32'ye bölersek 2, 2 çarpı 21 eşittir B, 42 eşittir B. B'yi Bursa'da işaretliyorum. 12. soru yandaki ABCD paralel kenarının AB kenarı 32 cm, DE kenarı 13 cm olduğuna göre ABCD paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir A çarpı HA. Alan eşittir 32 çarpı 13. 416 santimetre kare. 416 santimetre kareyi Denizli'de işaretliyorum.
13. sorumuz yandaki ABCD paralel kenarının AB kenarı 25, EH kenarı 16 cm olduğuna göre paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir? Paralel kenarın alanı eşittir H çarpı HA. Buradan alan eşittir 25 ile 16'yı ne yapacağım? Çarpacağım. 6, 5, 30, 6, 2, 12, 15. 25, 0, 5, 5 daha 10, elde var 1, 2, 2 daha 4. 400, 400'ü Bursa'da işaretliyorum. 17. soru yandaki ABCD paralel kenarının AB kenarı 72 cm, EH yüksekliği 48 cm olduğuna göre AED üçgenin alanı artı BEC üçgenin alanı taralı alan kaç santimetre karedir? Şimdi alan eşittir A çarpı HA. Alan eşittir 72 ile 48'i çarpacağım. Çarpımı 2'ye böleceğim. 8, 2, 16, 8, 7, 56, 57. 4, 2, 8, 4, 7, 28. 6, 7, 8, 15 elde var 1. 6, 8, 14 elde var 1. 3456. 3456'yı 2'ye böleceğim. Bir defa var 2. 14'te 7 defa var 14. Çıkardık 0, 0, 5 indi. 2 defa var. 2 kere 2, 4. 16. 16'da 2, 8 defa var. Yani alan eşittir 1728 santimetre karedir. 1728'i Adana'da işaretliyorum. 14. Yandaki ABCD paralel kenarının AB kenarı 29 cm, EH yüksekliği 18 cm olduğuna göre paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir A çarpı HA. Alan eşittir 29 ile 18'i çarpacağım. 72, 16, 7 daha 23. 1 kere 9, 9, 1 kere 2, 2. 2, 3, 9 daha 12 elde var 1, 5, 522. 522'yi Ceyhan'da işaretliyorum. Yandaki ABCD paralel kenarının AB kenarı 18 cm, EH kenarı 8 cm olduğuna göre AED üçgeni artı BEC üçgeninin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Bu da paralel kenarın alanının yarısına eşittir. Yani alan eşittir A çarpı H dersem alan eşittir 8 çarpı 18. Alan eşittir 8 kere 8 64. Elde var 6. 8 kere 1 8, 6 daha 14. 144 santimetre kare. 144'ün yarısı da taralı alan. 72 santimetre kare. 72'yi Denizli'de işaretliyorum. 15. soru. Yandaki ABCD paralel kenarının alanı 442 santimetre karedir. EH 17 santimetre olduğuna göre ABCD paralel kenarının AB kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Alan eşittir A çarpı H. Burada alan ne kadar verilmiş? 442. O da eşittir 17 çarpı A. A eşittir 442'den 17'yi 442'yi 17'ye böleceğiz. A eşittir 2 defa var, 34 yapar. 10 kalır. 102'de 6 defa var. 26 santimetre. Denizli'de işaretliyorum. 19. Yandaki ABCD paralel kenarının alanı 240 santimetre karedir. EH uzunluğu eşittir 15 santimetre olarak verildiğine göre paralel kenarın AB uzunluğu kaç santimetredir? Alan eşittir A çarpı H. Alan ne kadar? 240. Eşittir A 15. Yükseklik, yani yükseklik 15 çarpı A. 240 bölü 15. A eşittir 24'te 15 bir defa var. 90'da 15 6 defa var. 16 santimetre. 16. Yandaki ABCD paralel kenarının alanı 276 santimetre karedir. AB eşittir 23 santimetre olduğuna göre ABCD paralel kenarının EH uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi alan eşittir A çarpı H. Alan verilmiş 276. Kenar verilmiş 23 çarpı A kenarına ait yükseklik. 276 bölü 23. O da bir defa var. 27'den 23 çıkarsa, 7'den 3 çıkarsa 4, 46'da 2 defa var. A kenarına ait yükseklik 12 santimetre.
20. sorumuz yandaki ABCD paralel kenarının AB kenarı 54. EH kenarı 8 cm olduğuna göre ABE BE üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi alan eşittir A çarpı HA. 54 çarpı 8 bölü 2'dir üçgenin alanı. 2'ye bölersek 4, 4 kere 4 16, 4 kere 5 20, 21, 216 santimetre karedir. 216 Denizli'de işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, paralel kenarın alanını anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.